Selam arkadaşlar, Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki bir videomda, kısa videomda sizlere paylaşmıştım. Bu saksının içerisinde kaç kök var, köklendirmiştim ve bir hayli yavruları vardı. Herkes bazı tahminlerde bulundu. Ben de bunun sonucunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Saksının içerisinden 12 kök çıktı arkadaşlar. 12 yavru. Şu küçüklerle beraber 12 yavru. Onları birleştirdim biraz daha güçlenmesi için. Bir tanesi biliyorsunuz tomurcuk vermişti ve şu an çiçek açmaya başladı. İki gün önce ben bunun ayrımını yaptım. Bakın o bir saksıdan, yani 3 yapraktan 12 tane daha, 12 kök daha menekşemiz oldu. Bunlar çok güzel tuttular. Saksılarını aldım. Bakın yaprakları çok canlı, diri, hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Böyle yeni saksıları aldığınız zaman da aşırı su vermeden bu şekilde sağlıklı bir şekilde bakabilirsiniz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.